Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Demirhan. Bugün Kafa Topu Online'da ikinci bölümdeyiz. Şimdi bugün kupayla başlayacağız. Üçüncü bölümde şeyle başlayacağız, sezondan. Şimdi birinciyle başlayacağız. Hiçbir şey almayacağım bu sefer gene. Çünkü 150 liram var. Hadi başlayalım. Oh yeah. Hadi oğlum, hadi. Lan ne oluyor? Hadi. Ah. Hadi kafa. Hadi. Aa, hadi vur. Bak gol yiyeceğiz valla. Hadi. Vur. Lan hadi. Vur. Hadi gol olsun o. Hadi. Hadi. Allah, gol olmadı. Adamsın kale oyuncu. Aha kaleci de yaptı. Aha şimdi sokuyor. Hayır. Gol yedik biz. Maalesef. Şimdi arkadaşlar ben ses kayıtlarını bırakayım hemen. Hadi oye, görüşürüz. Yani müzik şey yapacağım. Hadi. Hadi o gol olsun be ya. Tamam hadi görüşürüz. Oh yeah. Üçüncü videoda sesleri olacak tabii ki de. Hadi görüşürüz. Oh yeah.